Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bir klan değişikliğine gittik. Arka tarafta o siz yokken istekte yeni klan aradım. İsteklerde bulundum. Biz büyücü kartını isteyelim. Yeni olduğumuz klan biraz iyi. Bütün kartları yükselttim. Şu anki kartlarımızın seviyesi bu. Alacak olduğumuz bir şey var mı acaba? Yok. İfadelerimizi önce göstermiştik. Yeniden bir maça girelim. Bakalım bugün bin dokuz yüz gibi bir seviyeyi dört maçta yakalayabilecek miyiz? bin dokuz yüz biraz zor olur ama. Pekka ile büyücü geldi. Valkür atarsam Pekka'yı biraz çekeriz geriye. O Pekka bir tane vuracak gibi. İkiyi de vurdu Pekka. Çok kötü oldu. Ama bizim Pekka'mız da orayı bir daha vurdu. Onu aynı şekilde hasarı iletti yani. Domuz biniciyle beraber şimdi bu koruma mıydı? Hatırlayamadım kartların ismini ama biz o kuleyi alırız domuz biniciyle beraber. Almasak da almış kadar olduk yani resmen. Gelsin bakalım şöyle. Valkür atarsak yani attık ama yani iksirin dolmasını bekledi. Yani illa ki burada bir iksirin dolmasını beklemek zorunda mı? Bu oyun yıllardır aynı şekilde. dört iksir olunca atmıyor. Bakın dört iksir oldu koydum ama daha bekliyor yani. Boşu boşuna hasar aldık. Evrimli herhalde bu. Çünkü bu şekilde ilk kez görüyoruz. İskeletleri koyacağım. İskeletleri bekleteyim mi Pekka için demiştim ama yani bekletmenin de bir anlamı yok. Hasar yiyoruz. Bu maçımız yenilgi olacak gibi. bin dokuz yüz kupa hedefimiz biraz yalan oldu. Çünkü rakibimizin seviyesi hem bizden biraz daha iyi. Yani evrim kartı bizi biraz üzecek. Minyonları kuleye vurdurtmadık en azından. Valkür feda olmuş oldu. Pekka atacağım. Büyücüsüne karşı. Bir tane daha böyle şey yapıyorum. Bizim Pekka'mız gidiyordu ama koruma mıydı? Hatırlayamadım o kartın ismini. Kuleyi aldı. Yani biz de kötü oynamıyoruz aslında ama yani İksir avantajından dolayı birazcık şeyler kaybettik. Şimdi oraya çok hızlı bir atak yapmamız lazım. Hemen üstüne bir de alev topu atacağım. Kuleyi son anda alabilir miyiz? on iki canla uzatmaya götüremedik. Şaka gibi arkadaşlar. Gerçekten on iki can on iki can bize otuz bir kupaya mal oldu. Hemen yeni maçımıza girelim. Bari bin sekiz yüz kupayı görelim bu videoda. Gel bakayım sen de şöyle biraz. Bir daha gel. Seni oyalamamız lazım Pekka. Önce o Pekka'yı alsanız mı acaba korumaları alıncaya kadar? Minyoncu kardeşler. Şöyle büyücüyü atıyorum. Önüne domuz biniciyi koyacağım. Arkasına alev topu atacağım. Şu anki düşüncem o. Kuleye hasar dahi veremedik. Boşu boşuna uğraştık diyelim yani. Boşu boşuna değil de. Mega Minyon. Pekka bir tane vurur. İkinciyi vurar mı? İzin yok. Ama büyücü atarsak bu kartların ikisini de öldürebiliriz. Bir de şöyle ben bir iksir koyacağım. O domuz beni çok fazla vurmasın. Bunun için şöyle bir taktik yapacağım. Domuz binici için en azından yer açılsın. O Pekka'yı böyle biraz ileri geri yaptık. Atmamız da bir yandan iyi oldu. Elimizde iksir yoktu. Mega Minyon'u kuleye öldürttük. Çok saçma bir cehennem kulesi geldi.
Şöyle bir şey atacağım. Ama bizim canımızı çok sıktı yani. O cehennem kulesinin orada olması bizim kulemizin canının bin iki yüze kadar düşmesine sebep oldu. Uzatmaya götürdük şu anda ama ana kulemizin canı gerçekten çok az. Bir tane Pekka koyacağız. Vurulmasına izin vermedik. Şöyle bir top atacağım oraya. Orası bir açılsın domuz binici için. Pekka bir tane vurursa kuleye çok iyi olur. Bizim için ideal. Oyunu sol tarafa çektik. Şöyle iskelet koyuyorum. Büyücü yaşasın. Domuz biniciyi attım. Şuraya Pekka'ya atalım, kulübeye alalım diyecektim ama içinden Goblin çıkması domuz binicinin kuleye gidememesine sebep oldu. Ama Pekka gidiyor. Bir tane vurur mu? Vurdu. Şöyle atalım topumuzu. Alev topu. Büyücü o oyunu alır mı? Büyücü alamadı. Şaka gibi ama olsun. Hemen kartlarımızı döndürmek istiyorum. Alev topuyla beraber oyunu bitireceğiz. Alev topuyla oyunu bitirmek istiyorum. Yani gitti denilen maçı kazandık. Comeback attık resmen. Bir kule verdik. Üst, arka arkaya iki kule aldık. Çok iyi oldu bu gerçekten. Ama yirmi altı kupa geldi. Yani yirmi altı biraz düşük değil mi acaba? Büyücüyü... Evet, büyücü oynayalım. O da cadı oynadı. Bizim büyücü çok fazla ileri gitmez diye düşünüyorum. Cadı iskeletleri geldiği için. Şöyle alev topu vuracağım. İki kartla hasar alsın. Bizim büyücü yaşadı. Şu anda çok az da bir can olsa. Arkadan küçük bir hasar desteği yapabilecek seviyede. Pekka'ya iki vurdu, üç vurdu, dört de vurdu. O Pekka'yı öldürdü gibi diyebiliriz artık. Biz de bir tane iksir harcadık onun için ama hasar almaktansa bir iksir bir şey değil bence. Ya da tekrar geliyor. Valkürümüz hazır. Bakalım bu sefer ne atacak? Az önce Goblin attı kulemize.
Domuz binici atayım mı? Bence domuz binicinin zamanı. Büyücü arkada çünkü yaşıyor. Mızraklı goblinleri öldürdük. O kuleyi aldık mı? Çok merak ediyorum. Aldık. Hemen şöyle mini atacağım. Pekka'nın gelmesini daha istemiyorum. Bu son maçımız olur herhalde. Yaklaşık video on dakika kadar oldu. üç maç oldu. Bir galibiyet, bir yenilgiyiz. Bunu alırsak yine iyi. O kulübeyi indirir miyiz? İndirdik. Goblin gelsin bir tane vursun kuleye. Kaç vuruyormuş o goblin? altmış civarı bir şey vuruyor. Şöyle Valkür atalım. Valkür hepsini öldürdü. Pekka'nın önünde iskeletler var zaten. En kötü Valkür var. Yine kuleye vuramayacak. Sıkışırsak alev topu atacağım. Birazcık sıkışacağız gibi. Şöyle bir tane daha Valkür attım. Valkürümüz uzak kaldı. Kulemiz hasar aldı biraz. Ateş ruhu koyuyorum. İskelet. Pekka. Alev topunu atmamaya da gerek yokmuş. En azından alan hasarı vursun, uzaklaştırsın diye demiştim ama ona da gerek kalmadı. Valkür'le Pekka bizim için iyi iş yaptı. Maçı bir taçla da olsa kazanmasını bildik. Bu videoda iki galibiyet bir yenilgi olmuş oldu. Bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar değil. Burayı bir okuyalım. Burada klasik birebir savaşlar yapıyoruz. Her savaşta bir deste o oldukça basit. Buraya bir deste oluşturabiliriz. Klanımız için iki üç savaş yapabiliriz yani. Burada ödüller de var. Bakalım bizim klanımız şu anda Türkler Vadisi birinci sırada gidiyor. İkinci savaş günüymüş. Evet, bugünlük bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. İzlediğiniz için iyi günler.